Teşkilatımızın her zaman yanında olan, uzaktan bir dost gibi değil, adeta bir kapı komşusu gibi samimi ve içten her zaman yanımızda olan çok sayın kıymetli milletvekillerimiz, değerli il koordinatörümüz, 30 Mart 2014'teki zaferimizin başkumandanı, çok değerli hanımefendi ilçe başkanımız, birbirlerinden kıymetli aday adayı büyüklerim, arkadaşlarım, göreve yeni başlayan 2014'te adeta taze kan niteliğinde görev alacak yeni yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, her programımızın olmazsa olmazı çok nadide bayan kollarımız, Türkiye'nin geleceği umudu gençlik kollarımız, partimizin vitrini, il genel ve belediye meclis üyesi arkadaşlarımız ve yeni aday adayı olan arkadaşlar, mahalle başkanlarımız, köy başkanlarımız ve değerli yöneticileri, bizleri bu gece burada yalnız bırakmayan muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşu yöneticilerimiz, velhasıl partimizin her kademesinde görev alan çok değerli arkadaşlarımız, ayrıca hiçbir görevde olmayıp da, hiçbir yere aday olmayıp da canla başla didinen, çalışan Başbakanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın gönülden yol arkadaşları, bu partinin gerçek sahipleri. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Değerli gönül dostlarım, aday tanıtım toplantımıza güler yüzünüzle geldiniz, tatlı sohbetlerinizle geldiniz, bereketli ayaklarınızla, hayır dualarınızla geldiniz, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Çok kıymetli gönül dostlarım, sizlerle her zaman birlikte omuz omuza çalışmaktan çok büyük keyif ve huzur aldım. Aranızda bulunmaktan her zaman onur duydum. Bu partiyi bugünlere hep birlikte getirdik. Özellikle 4,5 yıldır muhalefette olmamıza rağmen hep birlikte çok uğraştık, çok büyük çaba sarf ettik. Referandumda tüm siyasi partiler karşımıza blok olarak çıkmışken, zor bir bölgede çalışırken hep birlikte güzel başarılara imza attık. Ayrıca genel seçimlerde birinci parti olarak çıktık. İnşallah 2014'te de Silivri Belediyesi'ne alarak bu başarımızı taçlandıracağız.
Bunun için ihtiyacımız olan iki şey var. Bir tanesi teşkilatımızın içinde fitne ve fesada yer vermeden Allah rızası için doğruları söylemek. İkincisi de her zaman ne olursa olsun birlik ve beraberliğimizi muhafaza etmektir. Ben burada bütün aday adayları arkadaşlarımızın Silivri Belediyesi'ni en iyi şekilde yöneteceğine canı gönülden inanıyorum. Sonuç ne olursa olsun ben aday olurum veya olamam. Bu nasip kısmet işidir. Allah'ın bir yazgısıdır. Ama şuradan size, sizlerin önünde şu sözü veriyorum. Ne olursa olsun bu arkadaşlarımla birlikte olacağım. Her zaman beraber olacağım. Teşkilatımızın emrinde olacağım. Ve sonuç ne olursa olsun Silivri'de kazanan AK Parti olsun diyorum. Sizler olun diyorum. AK Parti ile birlikte Silivri kazansın diyorum. Teşekkür ederim. Saygılar.